Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi önümüzdeki haftadan itibaren transfere hız verecek.
Üçüncü Lig üçüncü grupta şampiyonluk şansını play-off yarı finalinde kaybeden Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda ikinci lige çıkmayı hedefleyecek. Geçen sezon ekonomik bir kadroyla play-off'lara kalmayı başaran Mor Beyazlılar, ilk olarak takımı başarıya ulaştıran teknik direktör Cahit Erçevik'le yeniden anlaştı. Ordu'da teknik direktör Cahit Erçevik'le bir araya gelen kulüp başkanı Savaş Şimşek transfere start verdi. Mor Beyazlılar'da transfer komitesi önümüzdeki haftadan itibaren transfer çalışmalarına hız verecek. İç ve dış transfer görüşmelerini hızlandıran Ordu ekibi şampiyonluğu hedefleyecek. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi geçen sezon performanslarıyla dikkat çeken en az on bir oyuncuyla yeniden anlaşmayı planlıyor.
elli iki Orduspor transfer çalışmalarını sürdürüyor. Mor Beyazlar kadroya en az yirmi üç oyuncuyu katmayı planlıyor.
Şampiyonluk hedefini gerçekleştiremeyen elli iki Orduspor yeni sezonda hata yapmak istemiyor. Teknik direktör Hasan Erkin Şimşir'in raporu doğrultusunda yöneticiler oyuncularla görüşmelerini sürdürüyor. İç transferde ilk olarak Sinan Morgil'le anlaşan Mor Beyazlar en az altı oyuncuyla daha yeniden anlaşmak istiyor. Dış transferde kadrosuna en az on altı oyuncu katmak isteyen Ordu ekibi kadrosunda en az yirmi üç oyuncu bulunmasını hedefliyor. elli iki Orduspor on beş Temmuz Ordu kampına kadar transferin çoğunu tamamlamak istiyor. Kampın ardından eksik noktalara oyuncular alınarak transferi bitirmeyi planlıyor. Mor Beyazlılar'da transfer komitesi alternatifli bir kadroyla şampiyonluğa oynayan bir takım kurmak için yoğun çaba sarf ediyor.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.